Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi hepimizin, hepinizin üzerine olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sohbetimize başlıyoruz. Rabbimiz bereketini artırsın. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin, bütün kainatın, gördüğümüz, görmediğimiz, bildiğimiz, bilmediğimiz bütün varlıkların ve eşyanın sahibi Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine tahsis edilmiştir. Hamd, her türlü övgü, her türlü teşekkür Allah'a tahsis edilmiştir. Allah içindir. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Ey Allah'ım, Nebi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat olsun, selam olsun, bereketlensin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onun ashabına da selam olsun. Allahümme inni eûzu bi kelimatillahi tâmâti min şerri mâ halak. Ey Allah'ım, tüm kelimelerinle mahlukatının şerrinden sana sığınırız. Değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim, Mücadele Suresinin 5. ayetinden itibaren bugün sizlerle bir miktar Mücadele Suresi ile ilgileneceğiz. Anlamaya çalışacağız. Ancak bu arada başlangıç olarak ifade etmek gerekir ki, ben bu çekimi yaparken gerek Türkiye'mizde gerek dünyada gerçekten hasta ve hastalık sayısı, hastaların sayısı dikkat çekici bir biçimde arttı. Allah bizim hakkımızda hayırlı olanı versin. Tedbir mutlak gerekli. Tedbirsiz olmaz. Ama takdir de haktandır. Allah Celle Celaluhu takdirini ne yönde kullanır? Hürdür. İradesini daraltamayız. Ancak tedbir her yönüyle, her şartıyla, bütün detaylarıyla mutlaka her bir kardeşimiz tarafından uygulanmalı. İşin uzmanları bize söylediler, talep ettiler bizden. Dediler ki belli mesafeyle birbirinizle görüşün. Mutlaka yüzlerinizde maske olsun, burnunuzu, ağzınızı kapatsın. Aynı zamanda topluluklar içinde uzun süre oturmayın. Topluluklar arasında kalmayın. Tabii şikayetler, şikayetlenmeler var. İnsanlar bu kurallara uyuyor, uymuyor. İşte dünyadır bu.
Buradan konumuza girmiş olalım. İnsanlar bu kurallara uymuyor diye şikayetlenirken bir takım kardeşlerimiz, unutulmasın ki insanlar kendilerini yaratan Rabbilerinin kurallarına da uymuyorlar. Yalan söylüyorlar, faiz yiyorlar, içki içiyorlar, kardeşlerine eziyet ediyorlar, zulmediyorlar. Çocuklarıyla ilgilenmiyorlar. Geleceğe ilişkin kendilerine yönelik olarak ahirete ilişkin bir derdi ve tasayı çekmiyorlar. Farzları yerine getirmiyorlar. Namazlar, oruçlar, özellikle zekatlar, Allah yolunda cihat, Allah'a malı, bedeni, evladı tahsis etmek ve benzeri gibi sahabe-i kiramın her yönüyle mükemmelen yaptığı, öncülük ettiği, Allah Resulüne sadakatle bağlı olduğu örnekleri zamanımızın insanları Müslümanız demelerine rağmen nefsimiz de dahil gereğince amel etmiyoruz. Halbuki Allah Resulü'nden hadis net ve açık, İnsanlar helakte ancak iman edenler müstesna, iman edenler helakte ancak ameli salih işleyenler müstesna, ameli salih işleyenler helakte ancak ihlaslı olanlar müstesna tarzındaki hadis sıralamasını da unutmamak lazım. Samimi olmamız gerekir, dürüst olmamız gerekir. Allah'a karşı dürüst olmamız gerekir. Birbirimize karşı dürüst olmak konusunda ısrarla serzenişlerimizi beyan ediyoruz. Dürüst olmayan insanlardan şikayet ediyoruz. Ama biz Allah'a karşı dürüst değiliz. Bunun üzerinde durmak lazım. Sözü bu bağlamda çok uzatmayayım. 4. ayeti kısa bir tekrarlayayım. Şimdi bir zihar olayı vardı. Bir özür dilerim. Allah Resulü'nün Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabından bir zat hanımına öfkeleniyor. Annesinin sırtı gibi olduğunu hanımının kendisine söylüyor. Bu söz o günün şartlarında boşanma ifade ediyor. Allah Resulü'nden çıkış arıyor Havle validemiz. Efendim, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahiy inmediği için Allah Resulü o andaki toplumdaki genel geçer kurallara göre boşanmış olduklarını söylüyor. Kadın ısrar ediyor, çocuklarını ileri sürüyor, geçimini ileri sürüyor. Neticede vahiy iniyor. Bunu geçen hafta paylaşmıştık.
Dolayısıyla bir meselede Allah'tan son söz nedir? Müminin araştırması lazım demiştik. Geçen hafta bitirirken hangi konu olursa olsun son söz Allah'ındır ve Resulünündür. Allah Celle Celaluhu'nun kitabında bir şey bulamazsak sünnet-i seniyeye bakarız. Onda bir şeyi bulamazsak sünnet-i seniyeye sadık alimlerin sözlerine bakarız. Bu sıralama şöhretlidir. Bunun üzerine bu bir tabi yalandır. Yani annemin sırtı gibisin cümlesi. Aynı zamanda Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme inen vahyin beyanına göre Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri bu sözü değerlendirirken bir günah olarak, bir suç olarak niteliyor ve çirkin bir fiil olarak münkeran minel kavl ifadesi var. Öyle beyan ediyor. Dolayısıyla bu anlamda biz böyle bir yanlışa düşmemeliyiz. Düşersek ne gerekir? Hanımlarımız, annelerimiz değil, o zaman bir ceza gerekir. Bu cezayı da geçen hafta ifade ettim. Kefaret deniyor buna. Bu kefaret aynı zamanda Allah emrettiği için ibadettir. Taabbudi deniyor buna. Yani kefaret mutlak bir cezalandırma değildir. Allah Celle Celaluhu kuluna merhamet ediyor. Bu kefaretin uygulamasını da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a Rabbimiz bildiriyor. Bir köle azadı. Ben geçtiğimiz hafta köle azadının ne anlama geldiğini tam bilmiyorum. Tespit noktasında fakihler ne diyor? Zamanımızda köle yok çünkü. Bir emekli olan insanın alacağı ikramiye gibi düşündüm. Çok uzun yıllar önce bu noktaya gelmiştim daha doğrusu. Düşündüm derken okuduklarımdan böyle bir kanaate ulaşmıştım. Tabii fakih değilim. Ali Küçük Hoca diye rahmetli oldu, Konyalı bir alim var. Üstad, Allah ona rahmet etsin. O da Mücadele Suresini anlatırken diyor ki evladına bir iş yeri açma. Çünkü köleyi azat edince köle kendi işini kurar ve çalışır. O da o anlamda bir cümle söylemiş. Takribi olarak ikisi de gene 15, 20, 25, 30 neyse bir meblağa ulaşacak fiyattır bu. Ona güç yetmiyorsa şayet Rabbi Zülcelal femen lem yecid fasiyamu şehrayn mütetabi'ayn. Arada kesinti olmaksızın 2 ay Oruç tutmayı emrediyor. Ne zaman? Eğer hanımıyla bir araya gelmezlerse cinsel olarak oruca ihtiyaç yok, kefarete ihtiyaç yok. Ama geleceklerse bu kefareti ödemeleri lazım. O yüzden min kable en yetemâsse, cinsel olarak hanımıyla bir araya gelmezden, temastan önce 2 ay kesintisiz oruç. Havle validemiz oradan atılıyor, diyor ki bu 3 gün üst üste orucu zor tutuyor ya Resulallah. Yani femen lem yestati' eğer buna da güç yetmezse o zaman fe it'amu sittine miskinen, 60 gün bir fakiri doyurmak veya 60 fakiri bir gün doyurmak. Muhtelif de olabilir. 60 gün bir fakiri doyurmak. Doyurmak bizim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan bize intikal eden uygulamada günde 2 öğündür. 3 öğün yok. Onu da nereden 2 öğün diyoruz? Oruç tutuyoruz malum. Oruçta bir sahur yiyoruz. Bir de akşam iftar yiyoruz. İmsak ve iftar vakitlerinde. Oruca kıyasen oruçtaki uygulama esas alınarak müminin hayatında normalde 2 öğün vardır zaten. 3 öğün yoktur. Dolayısıyla sabah ve akşam bir fakirin doyacağı miktar. Geçtiğimiz yıl yanılmıyorsam 18 liraydı asgarisi. Fıtra diyorlar. Fitre kadar yani bir fitre. Ama o da tabii zenginliğe göre değişir. Mali gücü yok, yüksekse o zaman miktarı artırabilir. Bu kefareti gerçekleştirecek insan. Şimdi bütün bunlar sayıldı. 3 tane köle azadı, efendim, 2 ay üst üste oruç tutmak ve fakir doyurmak, sabahlı akşamlı günde efendim bir fitre, yani bir fitre, fıtra da sadakayı fıtır da diyoruz. Bu Allah'ın emri. Şimdi buraya dikkat edelim kardeşler. Allah Celle Celaluhu böyle bir emir verdiği zaman, böyle bir hüküm ortaya koyduğu zaman kulsak biz bu hükmü kabul ederiz. Yani önce böyle bir hüküm iman gerektirir. Allah Celle Celaluhu kefaret yazmıştır zihara. Bu bir iman meselesi. Zâlike, işte bu لِتُؤْمِنُوا billahi ve rasulihi. Bu kefaret Allah'a ve Resulüne iman etmenizden dolayıdır. İman etmeniz içindir. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine İnanmışsınız, kefaret ondan vardır. Demek ki iman esastır. Yoksa insan iman etmezse kefareti kabul etmez, başka şeyleri kabul etmez ki günümüzde de insanlar işte faiz meselesi, tesettür meselesi, başka meseleler, işte miras meselesi, oradan kırpalım, buradan kırpalım. Bu tamamen imanla ilgili bir konu. Sınırları belirlemek lazım. Muhammed Emin Er, Allah Celle Celaluhu makamını yüksek etsin. Abdestle ilgili biliyorsunuz abdest ayeti vardır. Allah Celle Celaluhu fagsilû eydiyeküm der. Ellerinizi yıkayın. Elden maksat nedir? Fakihler getirmişler. Şu dirsek en alt kısım. Şu dirsekten parmak uçlarına kadar olan kısım eldir. Muhammed Emin Er dedi ki bu dirseğe kadar olan kısım imandır. Yani bir insan dirsekten iki parmak aşağısını yıkasa ve bunu kasten yapsa veya kasten yıkamasa, bir kısmını bileğe kadar yıkayıp sonrasını canım böyle istiyor dese imanla ilgili problem başlar. Bu imandır. Ama şu dirsekten yukarı işte Hanefi mezhebine mensup olanlar bir dört parmak geçilir demişler. İşte Hanbeliler koltuğa kadar böyle yıkanır demişler. Çünkü el buraya kadar devam ediyor. Yani bu fıkıhta fıkhi düşünceyle ilgili bir alan ama bir iman alanı var. Abdestte bir iman alanı. Yani abdestte iman alanı dediğimiz nedir? Kesinlikle yüzün yıkanması, ellerin kollarla birlikte dirseklere kadar yıkanması veya dirseklerle beraber yıkanması, başın meshi, ayakların yıkanması bir iman meselesidir. Bu kefaret de bir iman meselesidir. İşte bu bir sınanmadır. Allah Celle Celaluhu oruç tutuyor, tutun diyor, Ramazan'da oruç tutmalı. Şimdi buraya uyarlıyorum. Allah Celle Celaluhu bankadan faizle para alıp yemeyin diyor. Mümin buna uymalıdır. Allah Celle Celaluhu 5 vakit namaz kılın diyor. İman varsa 5 vakit namaz kılınmalıdır. Allah Celle Celaluhu yalan söylemeyin diyor. Mümin yalan söylememeli. Bu bir iman meselesidir. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri bunu kabul etmeli insan yani. Ve birçok şey emrediyor böyle. Önce bu bir iman meselesi. İman edenlere Rabbi Zülcelal bunu emrediyor. Ve diyor ki arkasından, diyor ki iman ve küfürle karşılıyor olayı. Tilke hududullah ve tilke hududullah. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin sınırıdır bu. Had, sınır, çizgi, hat diyoruz Türkçe'de. Hani hat çizmek var ya, işte hat, savunma hattı diyorlar. Bu hat, sınır. Allah Celle Celaluhu'nun sınırıdır. Bu anlamda Allah Celle Celaluhu bir ayet-i kerime Bismillahirrahmanirrahim. Elem ta'lemu ennehu men yuhadidillâhe ve rasûlehu. Kim Allah ve Resulü ile sınırı aşma noktasında mücadele ederse, Allah bir emir vermiş, o da aksini ortaya koymaya çalışırsa, Allah yapın demiş, başkaları yapmayın derse, böyle sınır tartışmasına girerse, bugün modern dünyadır. İşte insanlar kahvede kağıt iskambil oynayabilir, İşte bira içebilir, faiz yiyebilir. Bugünkü ticaret faizsiz yürümüyor ve benzeri gibi yeni sınırlar çizerse, evlilikle ilgili işte flört helaldir, flört etmek mesela, nikahsız yaşamak helaldir ve benzeri gibi veya miras taksimatında Rabbi Zülcelal ikili birli sistem koydu, bir sınır koydu. Kim bu sınırı aşarsa, bu sınırla mücadele ederse فَاَنَّ لَهُ نَارَ cehennem. Onun için cehennem ateşi vardır. Haliden fihe, içinde kalacağı cehennem ateşi vardır. İçinde kalıcı olacağı cehennem ateşi vardır. Zâlikel hizyul azîm. Bu çok büyük bir nasipsizliktir. Perişanlıktır. Çok büyük bir sıkıntıya düşmektir. Allah çok büyük bir nasipsizliktir. Dolayısıyla bu anlamda Allah'ın çizdiği sınırların korunması lazım. Yani değerli kardeşlerim, bu konuşmayı yaptık. Bugünden sonra bir kimse hanımının yüzünü, elini, ayağını, göğsünü, neyse artık uzuvlarından bir uzvunu, senin bu uzvun annem gibidir, sen benim annem gibisin, annemin sırtı gibisin, göğsü gibisin, yüzü gibisin, sen bana annem gibi görünüyorsun, annem gibi, annem gibi tarzında bir söz söylerse o insanın ayetle sabit bu kefareti uygulaması lazım. Ve Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri bir insan bu kefareti uygulamazsa, bilmiyorsa öğrenecek, öğrensin, öğrenmeli. Elbette bilmeyene sorumluluk olmaz ama öğrenmeli. Çünkü öğrenmemek sorumluluğu var. Öğrendi de uygulamıyorsa şartları uygun olmadığı için uygulayamayabilir. Nitekim Allah Resulü o sahabeye dedi ki sen bir köle azat et, o gücüm yok dedi. Sen 2 ay oruç tut. Hanımı dedi ki ya Resulallah bu 3 gün bile oruç tutamıyor üst üste. O zaman dedi sen 60 fakiri doyur. O dedi ki ya Rabbi fakir benim zaten. Sonra Beytülmal'den bir miktar ona verildi. Rivayetin birisinde dedi ki ya Resulallah bunu dağıt diyorsun ama bende hiçbir şey yok. Netice itibariyle Allah Resulü tebessüm etti.
Efendim gülümsedi ve ona dedi ki peki Allah'tan özür dile, Allah seni affetsin. Neticede böyle bir sebepten dolayı uygulayamıyorsa, yani imkanı yoksa o zaman bir şey yok. Ama kasıtlı olarak terk ediyorsa velil kafirin azabun elim. Kafirler için Allah Celle Celaluhu acıklı bir azap tahsis etmiştir. Şimdi 5. ayet-i kerimeye geliyoruz. Meseleyi bir daha tekrarlamış olduk böyle. Toparlamış da olduk. 6. ayet-i kerimeye. Özür dilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir daha kontrol edelim. 5'i okuduk. Doğru. İnnellezine doğru. Yok. 5. ayet-i kerime doğru. Bismillah. İnnellezine yuhaddûnallaha ve rasulehu. Her kim Allah ve Resulü ile sınır koyma yarışına girerse. Değerli kardeşlerim, uzun etmeyeyim diyorum ama ister istemez önüme düşünce paylaşıyorum. Kardeşlerimiz diyorlar ki Kur'an bize yeter. Doğru, Kur'an bize yeter. Ama ayette diyor ki Allah sınır koydu, Resulünün de sınırı var. Ha şu demek değil bu. Allah'ın koyduğu sınırı bozup Resulü yeni sınır koydu. Hayır, bu demek değil. Allah Celle Celaluhu bir alanda sınır koydu. Mesela burada kefareti zıharda koydu ama diyelim ki öbür alanda oruçta sınırı, orucun kasten bozulmasında sınırı Resulullah Aleyhisselam tespit etti. Ayette çok açık. Allah ve Resulünün sınır koymasıyla yarışan, kendisi sınır koymaya kalkan, şu anda mevcut fıkıhta fetva veren kardeşlerimiz de bu konuda çok hassas olmalılar. Rabbi Zülcelal bir sınır koyduysa, Allah Resulü de bu sınırı uyguladıysa, kişinin artık zamanımızda bu sınır böyledir demeye hakkı yok. Allah Celle Celaluhu'nun kitabında bir sınır bulamadı. Resulullah'ta bir sınır bulduysa, canım o gün öyle bugün böyle, biz bugün böyle uygularız demeye hakkı yok. Derse küfürle karşılıyor Allah Celle Celaluhu. Kardeşler, bu çok ciddi bir meseledir. Çok ciddi. Sordular. Net söylüyorum ismen. Edip Yüksel'e. Kendisi yani YouTube'da var, bakarsınız bulursunuz. Namazı kaç rekat kılıyorsun? Biz farzları 4 rekat kılıyoruz ya. Allah Resulü böyle bir sınır koydu çünkü. O dedi ki hanımımla birlikte olursa 2 kılıyorum. Çünkü hanımım öyle kılıyor. Ama o yoksa bazen ben 1 kılıyorum. Bu neye uygun? Neye göre? Efendim Kur'an'da yok. Tamam da burada ayette diyor ki Resulü de sınır koyar. Ya kardeşim ahiretini düşün Allah lillah aşkına. Yani anlayışın senin anlayışın olabilir ama bu anlayış 1400 senedir bir örnek bulmamış. Böyle bir örnek yok. Böyle bir anlayış yok. Dolayısıyla bu anlamda sınırı aşmamak lazım.
Kim böyle yaparsa, yaparsa kübitu kema kubitellezine min kablihim. Öncekilerden sınırı aşanların alçaltıldıkları gibi, burunlarının yere sürtüldüğü gibi, şereflerinin, haysiyetlerinin iptal edildiği gibi siz de alçaltılırsınız. Bugün İslam toplumları çökmüşse, bugün İslam dünyası birbirine girmişse, bugün Suud'dan Mısır'a kadar Müslümanlar her türlü zulmü baş tacı edip Batılının kulu kölesi olmuşsa, Allah'ın koyduğu sınırları, Resulünün koyduğu sınırları tanımayıp yeni sınırlar koydukları içindir. Ben böyle anlıyorum bunu. Yani böyle anlıyorum derken keyfimden değil, ortaya konulan cümle bunu söylüyor. وَقَدْ اَنْزَلْنَا آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ. Biz apaçık ayetler indirdik. Yani bunu anlamayacak bir şey yok. Yani eğer Allah Celle Celaluhu Resulünü devreden çıkarmak isteseydi اِنَّ الَّذِينَ يُحَادُونَ اللّٰهَ derdi. Öyle şey olur mu? Dolayısıyla el-ulema verasetul enbiya cinsinden bakıldığında Allah ve Resulüne itaat eden alimler kitaptan bir hükmü Allah ve Resulünün ortaya koyduğu bir delil bulamayınca çıkarmalarına da kıyas diyoruz veya içtihat diyoruz. Ona da itaat edersin veya aksini bulmaya çalışırsın. Velil kafirin azabün mühin. Kafirler için çok ama çok zahmet verici, can yakıcı bir azap vardır. Bir ayet daha okuyalım. Yevme, bilinen bir gün vardır ki bir gün yeb'asuhumullahu cemi'an. Bütün kafirleri, bütün müminleri, bütün münafıkları Allah Celle Celaluhu diriltecek. Feyunebbi'uhum bima amilu. Ne yaptıysa onlara tek tek haber verecek mahşer yerinde. Ve Allah ahsahullah. Onları zabıt konusunda da tek tek saydı. Yani tek tek biz yaşadığımız dünya hayatını bir daha tek tek yaşayacağız. Her günü bir daha, her dakikayı, her saniyeyi, her saat bir daha bir daha yaşayacağız. Allah sayacak, sayacak, sayacak. Çünkü Allah unutmaz. Fakat ve nasuhu. İnsan onu ne yapıyor? O kıyamet gününü, o hesaba çekileceği günü unutuyor. Unutuyorlar o kafirler. Vallahu ala kulli şeyin şehid. Unutmayınız ki değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri her şeyi ama her şeye hakkıyla şahittir. Şehit ne demek? Allah yolunda canını veren diye düşünüyorsunuz. Burada şehit şahit diye tercüme ettik. Şehit aslında Allah'ın birliğine şahit olan, canıyla şahit olan demek.
Şahit ne demek? İşlenen bir işin bizatihi yanında olup onu gören kimseye şahit denir. Gözleriyle mesela mahkemede sen bu adamın bu adamı hakaret ettiğine şahit misin? Evet. Nasıl şahit oldun? Ahmet'ten duydum. Bu şahitlik değil ki. Bu rivayet. Bizzat ben gördüm, gözlerimle gördüm dediği an şahit olur. İşte Allah Celle Celaluhu de, şimdi birazdan bir sonraki derste onu da anlatacağım. Bizzat bizim şahidimiz. Allah yanımızda, Allah aramızda şahit, Allah yaptıklarımıza şahit ve onları tek tek kaydediyor ve onları tek tek sayıyor. Bir bilgisayar var orta yerde. Bilgiyi tek tek sayıyor bunları ve mahşer yerine bunları getirecek önümüze. Ancak maalesef ki biz Rabbimizin bu haber vereceği şeylerden gafletteyiz. Değerli dostlarım, meseleyi anlatabildim mi? Lütfen Allah'ın helal dediğini helal kabul edin. Haram dediğini haram. Ama unutmayın, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Rabbimin kitabının dışında ona verdiği ruhsat alanlarında neyi emretmişse وَمَا آتَاهُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ, onu da alalım. Allah size de bize de merhamet etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.